İncelet nokta com'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Oppo biliyorsunuz Türkiye'de de artık ürünlerini üretmeye başladı. Elimize ilk gelen, Türkiye'de ilk ürettiği ürün A on beş S modeliydi. Onun da kutu açılış videolarına yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz ve devam etti. Yeni nesil cihazlarından Oppo Reno beş Lite'ı da artık Türkiye'de üretmeye başladı ve ilk cihazlardan bir tanesi de denememiz için bizlere gönderdi. Bu videoda kısaca bir kutuyu açacağız. İçerisinden neler çıkıyor onlara bakacağız. Ardından da daha geniş bir incelemesiyle çok yakında sizlerle olacağız. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar bir kere çok tatlı bir renkle sunulmuş kutu. Kalınca büyük bir kutu. İşte iPhone'ların özellikle bu son dönemdeki ince kutularına bir şey olarak, e, gönderme olarak belki güzel gelmiş. sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili hafızadan bahseden bir ibare bulunuyor. Hemen aşağıya indiğimizde de diyor ki bu telefonun resmi modeli şu gördüğünüz J P H yirmi iki sıfır beş'tir. Adı Reno beş Lite'tir. sekiz gigabaytlık RAM, yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili hafıza bulunur. Ve en güzel şeylerinden bir tanesi, şuraya yaklaşıyoruz ve görüyoruz. Oppo tarafından Çin'de tasarlanmış ve Türkiye'de üretilmiştir. İşte en önemli şeylerden bir tanesi buydu arkadaşlar. Evet, bir zarf. Zarfın içerisinde Oppo'nun şık hareketlerinden bir tanesi sim kart çekmecesini açabileceğiniz iğne. Aynı zamanda garanti belgesi de burada ve çok güzel, şeffaf, güzel silikon bir kılıf, yumuşak ve kaliteli hissiyatı veren bir kılıf ve cihazın kendisi. Az önce size anlattığım şeylerden bir kısmı burada da yazıyor arkadaşlar. Portre modundaki özelliklerinden, otuz wattlık hızlı şarjından ve dört bin üç yüz miliamperlik bataryasından bahsediliyor burada. Oo, çok güzel bir renk var. Detayını sizlere gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Kutu üzerinde yazıyordu zaten renkleri arkadaşlar. Bir sonsuz siyah diye geçen model var. Bir de bize gelen Aurora moru diye geçen model var. İşte bu Aurora moru olarak geçiyor. Cihazın şöyle hemen yakından bir bakalım. Sol tarafında ses kısma ve yükseltme butonu. Burada sim kart çekmecesi. Üst tarafa geliyoruz. Şurada bir mikrofon bulunuyor. Yan tarafa geldik. Güç butonu sağ tarafında. Alt tarafa geldik ve en güzel şeylerden bir tanesiyle karşılaştık. üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi, mikrofon, U S B tip C ve hoparlör kısmını gördük. Döndük arkaya. dört tane kamera görüyoruz burada arkadaşlar. kırk sekiz megapiksellik ana kamera, sekiz megapiksellik bir kamera daha, iki megapiksel ve iki megapiksel olmak üzere de derinlik vesaire gibi şeylere yarayan kameralar bulunuyor. Ön tarafa döndüğünüzde de otuz iki megapiksellik bir kamera bulunuyor. Cihazın Güç tuşuna bastık. Bu arkadaş burada bir çalışa dursun. Kutuya devam ediyorum. Oldukça zengin bir kutu içeriği. Hop. Bu işte korumak için cart curt. Bu o bahsettiğimiz meşhur otuz wattlık hızlı şarj adaptörü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş volt altı amper olarak geçiyor. Çok tok, böyle kalın, güçlü, hissiyatlı. Burası U S B tip A. Onu söyleyelim. Kaldırdık. Geldik kablo kısmına. Burada bir adet U S B tip C kablo bulunuyor. Elimde de zaten yeterince tip C kablo var. Bu da işte U S B tip C. İyi bir kablo ve sürpriz. İşte burada da bu yakışıklı bulunuyor. Oppo'nun güzel kulaklıklarından bir tanesini şöyle vermişler. Ucu da üç buçuk milimetrelik jack'ı olan girişe sahip bir kulaklık. Güzel oluyor. Yani kutu içerisinden bu kadar güzel şeylerin çıkması beni bir kullanıcı olarak fevkalade memnun ediyor arkadaşlar. Bilmiyorum sizler de memnun oluyor musunuz? Şimdi dilerseniz şu kutuyu hafiften bir toparlayayım. Ardından da devam edelim.
Sen inceleme, incelet.
Dil seçeneklerinden Türkçeyi seçiyoruz. Bulunduğumuz ülke, bölge Türkiye seçiyoruz. Kullanıcı sözleşmeleri var. Bu arkadaşları kabul ediyoruz. Gizlilik, güvenlik, koruma kabul ediyoruz. Kullanıcı deneyimi programı katılmak ister misiniz? Katılmıyorum bu seferlik. Şuradan hemen bir Wi-Fi'ye bağlanıp geliyorum. Arkadaşlar bu Oppo'nun güzel özelliklerinden işte en iyi Wi-Fi bağlantısını akıllıca seçmenize yarayan bir şey var. Otomatik olarak mobil ağa geç. Bunu seçmemenizi öneririm. Hani Wi-Fi'de kalite düştüğünde mobil şebekeye geçer ve farkında olmazsanız geçmiş olsun diyebiliriz. Bu arada cihazın özelliklerinden de bahsedeyim hızlıca. altı nokta dört inçlik bir ekran var. AMOLED bir ekran bu. iki bin dört yüze bin seksen piksel değerinde. Ve içerisinde güç veren işlemci MediaTek'in Helio P doksan beş işlemcisi. Android'in on bir ve ColorOS'un da on bir nokta bir işletim sistemiyle geliyor. Yani oldukça güncel, piyasada bulabileceğiniz en güncel yazılımlarla geliyor. Söylediğim gibi sekiz gigabaytlık bir belleği, yüz yirmi sekiz gigabaytlık da dahili depolaması var ama bu bana yetmez diyenler için diyor ki iki yüz elli altı gigabayta kadar ben desteklerim. Al eline bir S D kart, gel kardeşim. İşimize bakalım. Kameraları söyledik. Ön tarafta otuz iki megapiksellik bir selfie kamerası var. Arka tarafta da kırk sekiz megapiksellik ana kamera, sekiz megapiksel, iki megapiksel ve iki megapiksel şeklinde de kameralar bulunuyor. dört bin üç yüz on miliamperlik batarya bir günü rahatlıkla tamamlamanızı vaat eden özelliklerde ve otuz wattlık dört nokta sıfır V O C özelliğiyle, hızlı şarj özelliğiyle geliyor. Bakalım ne kadar hızlı şarj edecek ve bir günü ne kadar tamamlayacağını detaylarına bakacağız. Boyut anlamında da yüz altmışa yüz altmış nokta bir milimetre, yetmiş üç nokta iki milimetre ve yedi nokta sekiz milimetre olarak geliyor. Ağırlığı yüz yetmiş iki gram olarak verilmiş. Ben şu an kılıfı da taktım arkadaşlar. Kılıfıyla oldukça şık oldu. Bakacağız. Evet, telefonu şöyle bir alalım. Güncellemelerini falan kontrol etsin. Bu arada dediğim gibi piyasada iki tane rengi var. Birisi sonsuz siyah diye geçiyor. Bir diğeri de Aurora moru diye geçiyor. Hatta kutunun arkasına baktığımızda da Fantastic Purple diye geçiyor. Ama Türkçe'ye de Aurora moru diye geçirmişiz. Şu Gmail vesaire kısımlarını ben bir atlayayım. Telefonun bir ana ekranını göstermek için çabalıyorum sizlere arkadaşlar. Bak, bu uygulamaları indirmek ister misin? TikTok'ta ön yüklü olarak TikTok, TikTok neyse ne diyorsanız. Hadi ben kullanmayacağım. TikTok ikile bakayım. Bu arada cihazın tavsiye edilen satış fiyatı Oppo Türkiye tarafından dört bin iki yüz doksan dokuz lira olarak duyuruldu. Ve fakat şu an birçok internet sitesinde bu fiyatın da altında bulabiliyorsunuz. Türkiye garantili şekilde olduğunu söylüyorlar. Bir bakmanızı öneririm. Yani üç bin beş yüz lira seviyesinde de bulabiliyorsunuz. Bu arada cihazın e, güvenlik tedbirleri arasında ne var diyenler için bu ekran her şeyi anlatıyor. Bir parola girebilirsin, bir parmak izi belirleyebilirsin, bir de yüz. Parmak izini seçeyim hızlıca. Önce bir parola belirliyorum. Bakın desen, dört basamaklı parola, dört ile on altı basamaklı parola, dört on altı alfa sayısal karakterli parola. Yani bunun içerisinde inanılmaz şeyler saklamıyorsanız işte dört basamaklı parola yetecektir. Hemen kuruyorum. Kurdum. Şimdi parmağımızı tanıtalım. Bunu da size göstermiş olayım. Diyor ki ben ekranımın üzerinden parmağı tanırım arkadaş. Bana buradan tanıt parmağını. Siz de hani bu vesileyle görmüş olun. Bu parmağı ne kadar iyi okuyacak, ne kadar hızlı tanıyacak. Gördüğünüz gibi kaldırıp basıp çekiyorum sadece. Başka da bir şey yaptığım yok. Şöyle kenarlarını da tanıtayım ki yarın bir gün sorun yaşamayalım. Bakın kenarları kaydediyor. Yanları, işte farklı yerlerine basarak yapmaya çalışıyorum. Ben genellikle ekran üzerindekileri çok beceremiyorum arkadaşlar. İşte telefonu ne zaman güncelleyeyim, gece otomatik güncelleyeyim mi vesaire gibi şeyler var. Şuraları bir geçelim. İşte Color O S on bir nokta bir ekranına geldik. Başlayın dedik. Gerçekten güzel renklerle. Oppo'nun duvar kağıtları gerçekten çok kaliteli, çok eğlenceli, güzel oluyor. birde bir, ikide iki, üçte üç. Gördüğünüz gibi gayet stabil ve hızlı şekilde parmağımı görüyor, tanıyor ki telefona daha aşina bile olamadım. Şöyle akıcı bir ekran deneyimi var mı onu gösterelim. Gayet güzel. Şimdi ön yüklü gelen şeyleri söylüyorum. Oppo'nun kendi yazılımları var. Müzik, videolar, oyun alanı, relax, dosya yöneticisi gibi şeyler bulunuyor. Yanı sıra Facebook ve WhatsApp ön yüklü olarak geliyor. Amazon ön yüklü geliyor. Prime Video, Amazon Müzik ön yüklü geliyor. Netflix ve Booking Ön yüklü olarak geliyor. En azından bendeki modelde bunu böyle görmüş bulunuyoruz. Ben şimdi bu telefonla birkaç tane de fotoğraf çekeceğim. Fotoğraf kalitesini de göstermiş olacağım size. Bir kutu açılış videosunu çok uzatmanın da alemi yok. Pekala, kutu açılışının sonuna geldik. Hem Enco Air'la ilgili hem de Reno beş Lite'la ilgili sormak istediğiniz ne varsa lütfen videonun altında yorumlar bölümüne yazın arkadaşlar. Neyi merak ediyorsanız en kısa zamanda cevaplayacağız, paylaşacağız sizlerle. Bir başka inceleme videosunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hala kanalımıza abone değilseniz, eğer içeriğimizi beğenmişseniz videoyu beğenip kanala abone olup bize destek verirseniz çok mutlu oluruz. Hoşça kalın.